on dört Mayıs seçimlerinde istenilen başarının elde edilememesi sonrası Meral Akşener'in genel başkanlık görevini bırakması İYİ Parti'de bir çöküş sürecinin başlamasına neden oldu. Son dönemlerde önemli isimlerin istifa ettiği İYİ Parti'de bu anlamlı halkaya eklenen son isim İYİ Parti Sözcüsü ve Ankara Milletvekili Profesör Doktor Kürşad Zorlu oldu. Sosyal medya hesabından bir açıklama yaparak istifa ettiğini duyuran Zorlu, "Gelinen noktada bu umudu geleceğe taşıyacak ortak bir hedef doğrultusunda ilerleme imkanının kaydedildiğini üzülerek görmüş bulunmaktayım" dedi. Zorlu açıklamasında şunları kaydetti: "Veda vakti. Aziz milletimin yüksek dikkatine, kadim değerlerimize olan sadakatimle ve söz konusu vatansa gerisi teferruattır düsturuyla bugüne kadar siyaseti yalnızca bir görev değil, milletimizin aydınlık geleceği için bir sorumluluk ve hizmet alanı olarak gördüm. Bu hedef ve şuurla davete icabet ederek on dokuz Kasım iki bin yirmi iki tarihinde İYİ Parti ailesine katıldım. Partimin bana verdiği görevleri zorlu bir siyasi atmosferde yüksek bir gayretle ve kıvançla yürüttüm. Bilindiği üzere yirmi yedi Nisan iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleştirdiğimiz beşinci Olağanüstü Kurultayla partimiz, rotasının aydınlık olmasını umduğumuz bir değişim yolculuğuna çıkmıştır. Aradan geçen sekiz aydan fazla zamanda milletimin yakama taktığı şerefli vekillik nişanına yakışır bir çaba ortaya koymak adına var gücümle çalıştım. Ancak gelinen noktada bu umudu geleceğe taşıyacak ortak bir hedef doğrultusunda ilerleme imkanının kaybedildiğini üzülerek görmüş bulunmaktayım. Bu zorunlu halde vakit bu ülkenin pusulası daima milletini gösteren bir evladı olarak benim için yeniden yola revan olma vaktidir. Bugün itibariyle mensubu olduğum İYİ Parti ile olan resmi bağımı noktalıyorum. Bu çatı altında birlikte mücadele verdiğim dava arkadaşlarıma ve desteğini benden esirgemeyen teşkilatımızın emektar fertlerine yürekten teşekkür ediyorum. Almış olduğum bu kararın geçmişte ortaya koyduğumuz birliktelik ruhuna zarar vermemesi yahut polemiklere kapı aralamasına izin verilmemesi en büyük temennimdir. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da ülkeme hizmet için azim ve kararlılıkla çalışmaya devam edeceğim. Sevgi ve saygılarımla.